Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber tabii ki de yeni bir serüvene başlıyoruz. İsmi PUBG Mobile 1. bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, kaç gündür yoktum. Hemen başlardık. Arkadaşlar kaç gündür yoktum. Bunun nedeni sakın yorumlarda söylemeyin. Yani artık ben de yani arkadaşlar 4 kişilik takım yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada like'larını bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada ben kaç gündür yoktum. Bunun için çok özür dilerim. Kanalda çok video atamadığım için siz de abonelikten çıkıyorsunuz. Arkadaşlar benim nedenlerim vardı. Onlar şimdi çok fazla hiç böyle nedenlerini açıklamada sormayın bu arada. Yani ona göre diyorum. Hemen zaten başlıyor oyun. Ama arkadaşlar artık sık video gelmesini istiyorsanız yorumlara söyleyin ama belki sık gelmez. Böyle bazen ne çekebiliyorum. Artık hemen başlayacağız. Son maçını kazandı. Neyse arkadaşlar ben bu arada yeni başladım PUBG'ye. Daha ben ha. Arkadaşlar durun. Bakalım kimler olacak. Arkadaşlar hemen yeni başladım. Sayı Skol. School'a gidiyoruz. Pochinki'ye mi gidelim arkadaşlar ya? Arkadaşlar School ile Pochinki güzel. Bunu da üstten öğrendim bu arada. Bilmiyorsunuz kesinlikle ama neyse bizim sokakta arkadaş. Ben Pochinki'ye gitmeyelim arkadaşlar. School'a gidelim. Abi. School. Ben hemen buradan atlayacağım. Hemen School'a gideceğim bu arada arkadaşlar. Sadece ben bu oyunu bir kere oynadım. Başka hiç oynamadım. Yani öyle School'da bakalım neler bulacağız. Ama ben merak ediyorum. Oyuncu sadece benim ya. Bu oyunda bir gariplik mi var yoksa bana mı öyle geliyor arkadaşlar? Daha yeni başladığım için şey. Nedir ya? Pek bilmiyorum. Arkadaşlar bunu da hemen açacağız. Evet. Evet hemen şuradan döneceğiz. Abi Skol nerede? Şuraya gidelim arkadaşlar. Burada daha fazla eşyalar vardır. Evet arkadaşlar yine Mobizen tabletten oynuyorum. Güzel ama oyun. Bu arada daha yeni yükledim ama. Ben arkadaşlar biraz silahlar falan alalım. Arkadaşlar bu arada benim ismim burada Pro Saraç. Şuradan sol üstte görmüşsünüz bak. Mobizen hareketlendirilmiş de burada.
Mobizen bence tabletler, mobillerde en güzel bence kayıt programıdır. Ben öyle biliyorum. Bence en güzeli ya. Mobillerde. iPhone'larda yüklenmiyor, Apple'larda. Sadece Mobizen. Zaten isminden belli arkadaşlar. Değil mi? Şuraya hemen koşalım. Burada hiçbir şey. Ha, buradan çıktı. Alalım hemen. Oğlum, hiçbir silah çıkmıyor ki. Oğlum hiçbir şey yok ki. Adamları da göremiyorum zaten. Sol köşede şöyle. Ha, bir silah aldık. Bu kim lan? Allah'ım ben görmüşüm ya. Benim silah ihtiyacım yok ya. Size ne? Zıplayalım arkadaşlar. Evet hemen buradan hiçbir şey yokmuş. İyi ki de kask. Kaskımızı takalım. Hayır hayır. Canı gitmesin, okey. Güzel. Arkadaşlar hiç kimse yok ki burada. Hiç kimse yok ki lan burada. Ay ben hiç kimsesiz oynayamam ki abi, çok sıkıcı ya. Burada kimler var? Gidelim biz arkadaşlar. Kırmızı bir şey gösterince ben hemen giderim. Ben ölümüne koşarım aga. Ölüme gitmek için benim tek yolum bu. Arkadaşlar tek tabii ilk defa oynadığımda yenmiştim zaten, onu herkes yener. PUBG bak. Şimdi seni sevmeye... Bismillah, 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 bismillah. Öl bakayım. Öl bakayım ahbap. Gel bakayım. Gel oğlum. Oğlum. Bak. Sus çeneni. Kapat, kapat, kapat. Öl lan. Öl. Oğlum benim de sinirim bozulmaya başladı. İlk yardım. Oo. Gel gel.
Oo arkadaşlar bir tane silahım oldu. Çok güzel aga. Çantamıza hemen bakalım. Bakalım. Hayır, bunu içmeyecektim. İptal. Hoppa. Öl lan. Öl oğlum, öl. Ha. Öldün, aferin ya. Ha, oh arkadaşlar şunları biraz alsın. Tamam, çok güzel. Ben şunların mermilerini hemen yenilemek istiyorum. Mermileri bir açık olsun. Bizim dürbün var mı? Aha. Lazer. M76'da lazer vermiş. Çok güzel. Seri oto. Seri. Gel arkadaşlar biz seri yapalım bunu. Oto. Biz bunu seri yapalım. Bence. Abi kimse yok ki ya. School'a geldim ya, çok az kişi mi gelmiş neyse. Kalan 84 kişiler. Oğlum yanlışlıkla oğlum bir de adamlar bana ateş ediyor sanıyorum ya. Yemin ederim. Hemen alalım. Yok ya, yokmuş. Oğlum yok. Bunu alalım arkadaşlar. Şimdi arabanın benzini bitince kullanırız belki. Bu ne? Burada bir alt bulamadık ki. Değil mi? Sakın ha. Dur dur dur. Bir arabaya binek değil mi? Adamları daha hızlı bulacağız. Güzel de. Kaç basıyor arkadaşlar?
Öl lan. Öl. Gel lan buraya. Öl. Öl. Öl lan. Ölmüyor. Ha, öldü lan. Güzel bir şeyler vermiş yokmuş. Tamam. Bunu hemen içelim. Bu ne yapıyor? Onu bilmiyorum ama. Abi canım çok az. Al bunları. Kendine yeni yap. Hayır hayır. Hayır. Of lan. Aga be. Öldük. Neyse. Karakterini böyle ben kız istemiyordum, erkek istiyordum ya. Arkadaşlar karakteri değiştirebilmek istiyorsam. Arkadaşlar bu arada ben dans shorts yapabilirim. O da ne olsun? Evet arkadaşlar, o da Galatasaraylılarım diye bir tane shorts düzenleyeceğim bugün. Birazdan bu video bitince tabii ki de. Hologramlardan da var. Kart biriktiriyorsunuz, yorumlarda yazmayı unutmayın. Yorumları açabilirsem. Ben bu sabah tabii ki de kart aldım. Lan bismillah bismillah bismillah. Arkadaşlar kızların özel şeylerini ben değiştirebilir miyim? Heh, oldu oldu oldu. Oldu abi. Oldu. Oldu ya. Olmuştur. Lan bismillah. Bismillah. Hemen arkadaşlar şuradan bir şeylere bakalım. Arkadaşlar şu yüklem ben hemen ona bir bakayım. Benim takım dert. Of, ne durdu ya. Şöyle. Bakalım arkadaşlar başlayalım. Başlıyoruz zaten, ben neden böyle ya? Kafam yandı. Benim çok kötü kafam yandı. Hadi başla. Hadi oğlum başla. Başlıyor. Başlıyor. 91. Arkadaşlar ben de kartlarımı yerleştiriyorum. Hem başlıyorum hem kartları yerleştiriyorum. Ama arkadaşlar o zaman.
Arkadaşlar bu böyle gitsin. Arkadaşlar sesimi açacağım. Arkadaşlar durun, sesimi açmayın diyorum. Evet arkadaşlar açıyorum, hazır mısınız? 1 2. Türk var mı? Tövbe tövbeyim. Abi ya bin tane şey var aga ya. Türk var mı? Kapat şunu abi, kapat ya. Şurada abi zaten sola gidiyorum. Oğlum bunlar kim ya? Videodayım zaten. İnşallah like atıp benim yanlış unutmayın. Biz bunu 20 dakika. Oğlum ya. Hay sizin yapacağınız işi ya. Bana bir şey bırakmıyorsunuz ki. Bana bırakın zaten bana. Yok abi yok ya. Demeyeceğim. Demeyeceğim şimdi linçlenirim. Tayfun Esmer abi. Ne oldu ya? Mikrofon açık değil. Nasıl söyleyeyim? Tamam. Ne oluyor abi ya? Ay saat kaç? Tam 9:50. Sabahleyin çekiyorum yemin ederim. Ben tek kişi oynamak istiyorum ben bu oyunlara. Ya. Dakika.
Arkadaşlar şu anda inşallah sesim gitmiyordur bunlara. Yoksa ben bittim. Yani ne yapıyorsunuz be ablam? Oğlum ne oldu? Arkadaşlar ben şu klibe bir bakacağım. Adam benim için bir şey bırakmış, yemin ederim ya. Arkadaşlar ben böyle tek başıma oynayacağım valla. Abi sağ üstten de yapabiliyorum. Şimdi arkadaşlar oraya koşana kadar böyle düz koşacağım tabii ki de oğlum. Ya ne diyorsun be ablam, gözünü seveyim be abim. Ne anlatıyorsunuz? Ne anlatıyorsunuz lan? Abi bunlar ne anlatıyor? Ben onu anlayamadım ya. Ama kart koy. Arkadaşlar şu anda kartlarımı yerleştiriyorum. Lewandowski yerine Lewandowski. Hadi bakayım. Gelmişiz arkadaşlar. Ben koşmada kalmışım. Ya sesin. Bunlar ne diyor? Oh! Abi çok güzel. Buradan bir şey çıkmıyor. Acaba ben şu konum işaret. İnşallah benim sesim. Şu robot. Abi dürbün güzelmiş ama şu anda hiç kullanamam. Sargı bezi alındı.
Hemen arkadaşlar şurada bir şeyler yok. Buna gerek yokmuş. Enerji içeceği, enerji içeceği. Bence cam kral okey. Şey bizim kendi yerimize nereye gidiyor? Arkadaşlar benim araba bulmam lazım. Bu arada. Ama araba yok. Böyle bir sıkıntımız var işte. Arkadaşlar ben şu an nereye koştuğumu hiç bilmiyorum. Önüne bir şey çıkarsa oraya gideceğim yemin ederim. Doğru söylüyorum. Önüne bir şey çıkar. Öl. Öl bakayım. Öl. Öl. Bundan güzel bir şey çıkıyorum ha. Okey, güzel. Ben arkadaşlar. Bakın arkadaşlar hangi takım tutuyorsunuz? Bunu yorumlarda yazın. Ben Cimbom tabii ki de. Uğurcan Çakır. Bak bak. Let's go. Neye let's go? Ben onu anlayamadım ama. Go baby. Arkadaşlar bu turdan sonra videomuz bitiyor mu? Ya yarım saat oldu genellikle. Oğlum bizim takım çok güzel ya. Adamlar da zaten güzel oynuyor ama benden güzel oynayamazsın. Oğlum ben böyle boşa gidiyorum ya. Nereye gidiyorum? Oğlum ne aferin.
Enemies ahead.
Arkadaşlar ben neden ona bastım ya. Şunu bir dinleyelim. Şu olsan şöyle dur. Yok aga sen şöyle durma. Sen şurada dur. Tamam mı? Tamam. Okey. Okey. Evet. Arkadaşlar benim sence kaç tane hologram kartım var? Onu yorumlarda yazın, ben de bilmiyorum. Ama çok fazla var bu arada. Fazla falan var. Hologramlar bence çok güzel. Değil mi? Evet bu. Çocuğu biz ikimiz mi böyle?
Kanka dur dur dur. Arkadaşlar hadi gidelim.
Let's go.
Hadi gidelim. Hadi. Adamları alacağız. Lan dur. İndim. Çok sağ ol, çok sağ ol, çok sağ ol.
Thank you.
Dur lan. Tamam. Arkadaşlar, şu anda hiç ellemeyeceğim.
I got supplies.
İmdat. Oğlum neden ona gitmiyor? Nereye?
Recall me.
Arkadaşlar şu anda yavaşladı. Neden bu yavaşladı? Hadi hızlan. Haritaya bakalım. Çünkü gidemem.
Awesome.
School'dan bırakalım lan bize.
Thanks.
School'da da olmaz. Kanka ben school'da gideceğim ama.
Recall me.
Kanka biz neden buraya geliyoruz? Çıkalım mı? Yok, çıkmayacağız. Abi benim canım çok düşük.
I need consumables.
Oğlum Tayfun Esmeray. Çık.
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate. Thanks.
Hadi bakalım nereye gideceğiz kanka. Ben vallahi bu çocuğu takip ediyorum. Hiçbir şey yok ki. Bismillah. Şöyle gidelim.
Lan çocuklar burada. Arkadaşlar, ben şu arabaya bineceğim. Burada adamları alacağım. Hemen. Şuraya bindim. Ve git. Ne oluyor?
Help! Mark the location.
Aga be arkadaşlar, az önce yenemedim.
Give up. Your teammates can still recall you.
Yani çocuk kendi başına yapıyor. Arkadaşlar, ben şimdi yatıp short alıştıracağım Galatasaraylarım diye. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, ben şu anda yatakta esniyorum. Hadi görüşürüz. Good, good, good. Bye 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 bye. Ve goodbye.